Aleykümselam. Aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Asıl size merhaba. Yayında gecikme birazcık fazla olabilir. Bana cevap vermedi diye düşünmeyin. Kazmaya yardım edebilirsin tabii ki de. Çok az kaldı. dokuz claim kaldı ama param yok. Edemez. Yanlış söyledim. Şu an fakirim. Paralarımı hep harcadım. Param kalmadı. Aha, para istemiyor. O zaman güzel olur. Fakirlik çok kötü çünkü. Fakirlik kötü bir şey arkadaşlar. Texture peki katılı özel vereceğim. Bunu söyledim ya daha önceden. Yakında katıl açılır. Tabii katıl açılması için benim normal video atmam lazım. Normal video atmadığım için şu an katılı açamıyorum. Onu da en yakın zamanda çözeceğim. Böyle her gün her gün bir video atmaya çalışacağım. O zaman katılı çok seri bir şekilde açarım. Bu arada yüzde on balıkçı satıyordum. Tera'da ama. Hayda, kimse para. Çekiliş güzel ya. Yine elmas set falan filan vereceğim. Çok fazla bir şey yok. Biriktiremedim daha doğrusu. Claimlerimin süresini uzatmaya çalışıyorum. Bak bunlar var. Bunları vereceğim. Şöyle bir kişiye bir, iki, üç, dört, beş. beş kişiye verecek yine az çok bir şeyler var. Ama söyleyeceğim ne zaman çekiliş yaptım. En azından daha bir buçuk saatten fazla var. Bir saat elli dakika falan var herhalde. O süre boyunca hem dağıtacağız, hem claim kazacağız, hem sohbet muhabbet. Direkt söyleyeceğim ben sana ünlem çekiliş yap diye. Sayfa yeniliyorum çünkü böyle iki hesap üç hesapla katılmasınlar diye. O zaman alacağım sizi. Aleyküm selam arkadaş.
Yani bir saatte dokuz tane bayağı iyi aslında. Bana da öyle biri lazım. Yuvarlak şey mi? Onu yapması kolay ya. Ayarlardan yapıyorsun onu. Şöyle bir aşağı inelim. Bak bu kadar kaldı. Yani şu claim'i de kazdığım zaman seksen biri kazmış oluyorum. Ondan sonra direkt farm yapmaya geçiyoruz. Ben hatta farm'a biraz başladım. Bir tanesini bir arkadaş bitirdi. Ben de sadece pistonlama yaptım. Herhalde bu hafta yavaş yavaş bitiririm gibi duruyor. Şu bir claim'i, şu dokuz claim'i de kazdıktan sonrası daha da basit olacak. En azından şu fenerleri falan sökeceğim. Şu an farm yerini engelliyor. Piston almaya çalışıyorum da piston piyasası ne olmuş öyle ya? on dört K falan filan. Hani iyi para verdim oraya. Gerçi S P aldım. Çok fazla S P aldım. Fazla dediğim de kaç tane? dört beş altı tane aldım yani. O kadar da fazla değil. Yok birazcık piston çektim. Yine üç double çekmişim. üç double yine bayağı iyi ya. Bayağı bir gider. Ve bir tanesini yaptım. Şunu arkadaş yaptı. Dün akşam da birde uyandım. Yatmadan önce burayı yaptım komple şu dört taneyi. Kurtardık öyle. O sekiz K'dan sattıysan bayağı ucuza satmışsın ha bu arada. sekiz K çok ucuz lan. Ben on dörtten mi ne aldım? Görebiliyoruz mu? Şey ya. Parayı S P aldım öyle gitti. Finans geçmişi mi? Ticaret geçmişi. Nerede bakayım benim aldığım? Ha bu direkt şey ticareti pardon. Buna bakmayacağız. Bak S P aldım. dört tane buradan aldım. Bir kere daha aldım ya. iki tane üç tane de ihaleden çektim galiba. Evet, bir T P'yi kabul edeyim ilk başta. Ha aldın. O zaman çok ucuza almışsın. Nasıl becerdin bilmiyorum ama. Ama nasıl bakacağız ya? Kinas desek. Kinas desek. Kinas değil. Bu da göstermiyor herhalde. Gösteremiyorum kaçtan aldığımı. Ama on dört K'dan falan aldım. on üç K'dan, on dört K'dan, on iki K'dan.
İpeksili kazmayı ne yapacaksın? İpeksi kaz-, ipeksili. Aha piston. Piston yağıyor. Tamam. Bunlara karşılık ipeksi kazma tabii ki de atarım. Şunu vereyim. Bunları da yerine koyalım. Hemen yumuşadım. Spamla geçeriz. Hemen şu arkadaşı ekleyeyim. Çünkü gelip kazı yapacağız da. En azından dokuz claim bugün bitirirsek var ya, üf, bomba olur. Benim için harbi bomba olur. Şimdi ben serisinden dur spamla geçeceğim şimdi ama hakikaten pahalıdan aldım yani. Olsun. Sıkıntı yok. Olduğu zaman gelirsin, beraber bir şeyler yaparız. İlla claim'e yardım edeceğim diye bir şey yok. T P at, T P at. Suyla çıkamazsın. Su aşağı iniyor. Yani. Valla bu C L emek kokması yanı sıra benim bundan önceki yaptığım C L daha da fena bir emek kokuyor bu arada. Hani yüz yirmi bir claim kazdım. yüz yirmi bir claim sıfıra kadar kazdım. Tek başıma kazdım. Ben o claim'i bitirdikten sonra blok kırma sıralamasına girdim hatta. Dur sen bu bir claim kazana kadar ben üç yüz K çıkartıp vereceğim sana. Onu ayarlayacağız. Fakirlik çok zor. Dur gidip bakacağız şimdi ama çok pahalıdan aldım ya. Hani biraz kendim yaptım. Nereyi istersen. Olsun olsun. <clears throat> Bir claim belirle istediğin yerden kır. Zaten burayı bugün komple bitireceğim. Şimdi şu tarafa doğru üç claim ben kazırım. Tıkır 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 gideriz aşağı doğru. Şimdi şöyle bir gelelim. Bakalım kaçtan almışım. Şunu hemen bir şöyle yapalım. Neydi benim şimdi bu şifrem? Bir de öyle bir şey var. Aha vallahi buldum. Tüccar geçmişi. Bugün. Bak on dört K. Bak on dört K. on dört dört yüz. on dört üç yüz.
Tam şeyine denk geldim herhalde. Bakayım. Bak şimdi yo, şimdi de yine on dörtlerde satılıyor. on dört dört yüz elli olmuş mesela. Kaçırdık. sekiz K'dan aldıysan çok karlı aldım. Bir de geç saatte aldım ben. Sen nasıl sekiz K'dan aldın ya? O şanssızlık bana mı vurmuş ya öyle? Nasıl şanssız biriyim. En pahalı zamana denk getirdim. Birazcık claim kazanalım. Vallahi biz de böyle, biz karpuz marpuz oynatmıyoruz. Belki ilerleyen zamanlarda oynatırım ya. Hakikaten karpuz oynatmayınca hani Bora'ya hak veriyorum. Karpuz oynatmayınca da canlı yayında yapabilecek çok az şey kalıyor. Hani millet hep kumar mumar oynatıyor, en azından vakit öldürüyor. Benimki birazcık sıkıcı kalıyor böyle sadece toprak kır, claim kas, piston ek. Aleykümselam, aleykümselam. İyi, senden ne haber? Nereye gittin? Farm yapıyordun, kaçtın. Yayında mısın? S P yeri bilmiyorum ki yani şimdi Tera'da aldım ben hepsini. Yani iki tane yüzde elli claim var. Açarsam Tera'da açarım. En azından hem daha verimli oluyor. Öbür dünyaların yüzde ellisine kıyasla daha çok X P geliyor. Hem de böyle kişiye özel olur. Ya bir kişi eklerim ya da maksimum iki üç kişi eklerim. Böyle çok da şey yapmam. Fazla kişi almam. Dur ekleyeceğim dur. Herkesi kaldırdıydım. Kim var kim yok belli olsun diye. Hepinizi çıkarttıydım. He tamam, geldiğin zaman söyle. Ekleyeyim tekrardan. Bayağı bir piston aldım ya senin için. Ama parasını birkaç gün sonra toplu bir şekilde atarım ben sana. Şu an claim sürelerini uzatmaya çalışıyorum. Tamam gördüm gördüm. O yüzden söylüyorum ya sana. Yayında olmasan şu an direkt şey yapardım. Yazardım bu dediklerimi.
Sen farma devam et. Sen devam et farma. Çünkü bayağı bir piston aldım. En azından sen farmı yapıncaya kadar biz bu claimleri bitiririz, kazarız. Yün kaplarım. Ya o ayak işlerini hallederim hemen. Dondu mu? Hayda. D C'den kumar yayını olacak da yeni telefon aldım. Param yok. Her yerden fakirim. Oyundan da fakirim. Real'da da fakirim. İlk şu telefonun borcunu kapatayım. Telefonun borcunu kapattıktan sonra o kumar işine gireceğiz. Gerçek kumara gireceğiz. Öyle karpuzla marpuzla uğraşmayacağız. Aleykümselam Buğra. Hoş geldin. Şey aldım ya. Redmi Note on üç Pro Plus beş G. Böyle Arap ismi gibi bir isim var böyle. on kilometre. Ama güzel telefon. Yayında gecikmeyi bir tık azalttım. Hani biraz geç gelecek. Evet. Böyle gerçek aldım ya. Direkt sitesinden aldım. yirmi beş verdim. yirmi dört dokuz yüz doksan dokuz. yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz direkt sitesinden girdim aldım. Kaçak falan uğraşmadım ya. Kaçak almaya kalksam iPhone alırdım. Bu C L benim Terra'daki, e, yüz yirmi bir claim build yapacağım ama seksen bir claim farmı olacak bir yer. Daha bitmedi. O seksen bir claim'i sıfıra indirmeye çalışıyoruz farm yapmak için. Ama bittikten sonra hakikaten çok güzel bir claim olacak. Ha, gerçek parayla aldım mı? Kumarla, e, kumarı genelde şey yapmıyorum. E, kumarı çok fazla tercih etmiyorum. Herhangi bir böyle önemli bir şey almak için. Kumardan parayı katlarsam ya oyuna yatırırım ya da biraz bekletirim. Şöyle kopyalayayım.
Gelecek gelecek ama diyorum ya şu para meselesini çözeyim. Yayını yapacağım. Sıkıntı yok. Hep beraber oynayacağız. Kumarın dibine vuracağız. Millet burada karpuz oynatsın. Ben size slot çevirttireceğim. Yok mu ya buraya yardım edecek? Nereye gittin? Daha demin karşımdaydın. Nereye kayboldun? Düştün mü aşağı? O sana kalmış. Kapattım yayını bilmiyorum da. İstediğin gibi yap. Hani bir sıra piston yapsan. Ha, o zaman bir sıra piston yap. Hani komple bir sırasını bitir. Lan suyum nereye kayboldu diyecektim. Komple böyle bir sırasını bitir. dokuz claim. Sonra topraklama yap. Ondan sonra ikinci sıraya geç. Bence daha kolay olur. En azından farm yavaş yavaş çalışmaya başlar. Ben de çiftçiyi aktif ederim. Çekiliş var mı? Çekiliş var. Aleykümselam Aybek bu arada. Çekiliş var. Ama çekilişi birazdan yapacağım. Ne zaman yapacağımı söylemiyorum. Hani beş kişilik bir çekiliş olacak. Daha zamanımız bol. İftara kadar yayın yapmayı düşünüyorum. İftardan sonra yemeğimi yedikten sonra da YouTube'a video atmak için bir uğraş içine gireceğim. Tekrardan şey yapmayacağım yani yayın açmayacağım. Yayın artık kafam şey olursa eserse yarın açarım tahminen sizin için. Hazır burada on üç kişiyken şunu sorayım ya. Ben normalde karpuz oynatmaya karşıyım. Ama oynatayım mı yayınlarda? Çünkü yayınlarda yapabilecek çok fazla bir şey yok. Ya da bana fikir verin, yayınlarda ne yapalım? Hani şu an claim kazmak zorundayım. Claim'i bitirmem lazım artık. Çok zaman kaybettik çünkü. Claim kazmak zorundayım. Ama bu claim kazma işleri, farm işleri falan bittikten sonra ne yapayım? Beraber kumara mı abanalım? Gerçek kumara oturana kadar karpuz oynatabiliriz. Tera piyasası en son on guard'dan veriyorlardı ama düştü mü, düşmedi mi? Bak aynen, aynen, aynen. Claim gezme de olabilir. Doğru bak onu unuttum ben. Benim P V P çok kötü ya, ben atamam. Benim P V P hani sizlerle beraber atmaya kalkarım.
O da hani size set kazandırırım diyeyim. Hani kazanma şansım yok. Tamam sekize aldıysam bayağı iyi. Bazıları sekize satıyor, düşer satıyor ama genelde on. on guard yazanları görüyorum. Kumar haram zaten. O yüzden kumar parasını hiçbir şekilde kendime kullanmam. Şey yapmam yani. Nasıl diyeyim? Hani gidip de arabaya benzin almam. Ya da telefonumla ilgili bir şey almam. En sonki kumar parasını iki bin lira oyuna yatıracaktım Minecraft'ta buraya S C çekmek için. Yatırdım siteye, üç bin beş yüz yaptım. üç bin beş yüz liralık yatırdım. Kaç C L kaldı? Kazma işinin bitmesine şu an dokuz C L kaldı. Hani başladık. Ben şimdi böyle yukarıdan dokuzunu birden kaza kaza gideceğim. En azından düzleyeceğim şu yerleri. Olur da yardım etmeye gelen arkadaşlar olursa hızlı hızlı bitirelim. Yani kendime kullanıyorum da hani şöyle bir şey var. Kumar parası, ben ne kadar inanıyorsun onu bilmiyorum ama bana göre kumar parası oyun mu dondu? Aa, internetim şey oldu şu an. Kastı. Hop. Dur.